Söz verdiğim gibi yeniden birlikteyim sizlerle. Beni henüz tanımayanlar için ben uzman astrolog Su Karakuş, Yengeç Dolunay'ından bahsedeceğim efendim. Malumunuz 30'unda gerçekleşecek Yengeç Burcu'nda. Biliyorsunuz Yengeç Burcu her zaman evle, aileyle, ev eşyalarıyla, domestik konularla, hatta bir miktar çocuklarımız ve annemizle bağlantılıdır. Dolayısıyla bu konularda artık işimize yaramayan, hoşumuza gitmeyen ne varsa onları değiştirmenin zamanı. Ama bu planlı bir değişiklik olmayacak. Sürpriz bir şekilde, spontan bir şekilde karşımıza çıkacak olan şeyler hayatımızı yenilememizi sağlayacak gibi görünüyor. Bu çok tatlı, çok güzel bir dolunay. Dolayısıyla herkes için yararlı olacağını zannediyorum. Evet, burç burç yoruma geçeceğim ama önce yine çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Jüpiter'le Satürn kavuştular Kova burcunda. Bu dolunayda da yine Kova burcunun ilk derecelerinde pırıl pırıl kavuşum halinde görünecekler. Hepimizin hayatını etkileyecekler. Bu kavuşum beni asla korkutmuyor. Tam tersi, aşırı iyimser olduğumuz konularda bir miktar daha dengeli, gerçekçi düşünmemizi sağlayacak. Aşırı katı olduğumuz, kuralcı olduğumuz konularda da biraz daha iyimser, tatlı, neşeli bir ruh haline bürünmemizi sağlayacak. Birisi çok iyimser, öteki çok karamsar. İki gezegen bir araya geldiler ve hepimiz açısından bu ikisinin pozitif yanlarını kullanma dönemi başladı. Umarım sizler de yararlanırsınız. Nasıl kullanırsınız? Şimdi burç yorumlarında bundan da bahsedeceğim efendim. Öyleyse sevgili koçlar ve yükselen koç olanlarla başlayalım. Öncelikle dolunay evinizle, eşyalarınızla, annenizle ilişkinizi, bağınızı yenilemenizi sağlayacak. Hoşunuza gitmeyen, işinize gelmeyen, artık son kullanma tarihini doldurmuş ne varsa her şeyi atabilirsiniz. Yerine yenilerini koyabilirsiniz. Evde konforu sağlayacak uzun zamandır aradığınız bir eşyaya da kavuşabilirsiniz sevgili koçlar. Büyük bir sürpriz de yine gelirler alanınızda gerçekleşiyor. Uranüs'ün bu dolunayda bir parmağı var demiştim. Henüz ileri harekete başlamadı. Ocak ayında başlayacak ama yine de yararlarını gösterecek. Uzun zamandır beklediğiniz bir geliri elde etmeniz veya bir sürpriz paranın hesabınıza aktarılması da yine dolunayda mümkün olacak. Jüpiter-Satürn kavuşumu hangi alanda sizi etkiliyor derseniz arkadaşlık, dostluk ve ekip çalışmaları alanında etkiliyor. Belki uzun zamandır iyi bir ekibe ihtiyacınız vardı ama olmuyordu bir türlü.
Bu kavuşum sayesinde artık doğru ekiple çalışmaya başlayacaksınız. Yıl biterken böyle sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, dolunay etkisini Ocak 5 Ocak civarına kadar gösteriyor olacak. 4-5 Ocak'a kadar gösteriyor olacak. Bol bol zamanınız var. Mutlaka yararlanın derim. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Uranüs burcunuzda her ne kadar geri hareketteyse de hayatınızda büyük değişikliklere neden oluyor. Ve siz bu değişikliklerden memnun olacaksınız. Çünkü artık alışkanlıklarınızı da değiştirmenin zamanı geldi. Dolunay yakın çevrenizi, bulunduğunuz çevreyi de değiştirmenizi istiyor. Yenilemenizi, yenilenmenizi istiyor. Dolayısıyla o eski çevrede artık rutine binmiş ve size hiçbir şey katmayan ne varsa, belki bir miktar iletişim dilinizi, hatta cep telefonunuzu, arabanızı, televizyonunuzu, bunları da yenilemenizi istiyor. Bunun için de karşınıza çok güzel fırsatlar çıkaracak. Umarım o fırsatları kaçırmaz, değerlendirirsiniz. Bir yandan baktığımızda dengeleneceğiniz ve kendinizi değiştirip gelişeceğiniz konu kariyeriniz, hem iyimserliğiniz hem garantici yanınız. Kariyer alanındaki bu kavuşumla, Jüpiter Satürn kavuşumuyla sizin de yüzünüzü güldürecek sevgili boğalar. Çünkü bir yandan sürekli çalışkan bir haliniz var ama aşırı enerjiye de, iyimser bir enerjiye de ihtiyacınız var. İşte ne gerekiyorsa bu kavuşum sayesinde artık sizinle olacak. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar için dolunay para ve gelirler alanında gerçekleşiyor. Düzenli olarak gelir kazandığınız bir iş veya bambaşka bir kira geliri vesaireniz var ve artık onun yetersiz olduğunu düşünüyorsanız evet, bu değişikliği yapmanın zamanı gelmiş sevgili ikizler. Ama önce iç dünyanızda büyük bir değişiklik gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunun için de Uranüs katkıda bulunacak. Bana öyle geliyor ki ruhsal bir gelişim tekniğini öğreneceksiniz ve bu teknik sayesinde aradığınız işe ulaşacaksınız. Belki Şambala gibi bir teknik. Artık iç güçlerinizi harekete geçirmeyi öğreneceksiniz ama bu tamamen spontan ve tesadüfen karşınıza çıkan bir imkanla gerçekleşecek sevgili ikizler. Öte yandan seyahat etmeyi özlediyseniz, belki bir ülke değişikliği, kent değişikliği gibi planınız varsa Jüpiter-Satürn kavuşumu bu anlamda çok yardımcı olacak. Olayları daha objektif, daha net değerlendirmenizi sağlayacak. Hem de çok hoş fırsatları karşınıza çıkaracak. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar için dolunay elbette kişisel ifade, görünüş ve dış dünyayı algılama biçiminizle ilgili çok önemli değişiklikler yaratacak.
Görünüşünüzde beğenmediğiniz ne varsa fiziksel olabilir, ruhsal olabilir, tavır olabilir. Bunları değiştirmenizi isteyen ve değiştirmenizi de sağlayan bir dolunay gerçekleşecek sevgili yengeçler. Özellikle hiç ummadığınız arkadaşlarınızın bir takım hediyeleri, bir takım tavsiyeleriyle bir anda kendinizi çok değişmiş, başkalaşmış olarak bulacaksınız. Bu yeni haliniz çok da hoşunuza gidecek. Öte yandan ekstra gelirler alanında bir kavuşum var. Jüpiter-Satürn kavuşumu. Bu kavuşum hem bir bolluk bereket hem biriktirme sağlayacak. O düzen bende yok, ben çok harcıyorum diyenlerdenseniz eğer özellikle Aralık sonu ve Ocak ilk 5 gününde artık fikirleriniz, duruşunuz, tavrınız, tarzınız tamamen değişmiş olacak. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar için iç dünyasında büyük bir değişim dönemi başlıyor. Aslanların bir yandan kariyerle ilgili sürpriz gelişmeler var, bir yandan kişisel gelişime çok önem vermeniz gerekiyor ve kişisel gelişimle ilgili bu önemli kazanımlar bir sonraki dolunayda çok işinize yarayacak. Çünkü burcunuzda gerçekleşecek ve evlilik alanınızda hem Jüpiter'in iyimserliği hem Satürn'ün sorumluluk duygusunu yaşıyor olacaksınız. İkisi bir arada çok da mutlu hissedeceksiniz sevgili aslanlar. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar için arkadaşları artık şöyle bir gözden geçirmekte fayda var. Arkadaş listeniz çok kalabalık olabilir. Belki kimilerini elemeniz gerekebilir. Kimi unuttuğunuz veya ihmal ettiğiniz ama her zaman iyi dost olarak bildiğiniz arkadaşları da yeniden şefkatle sarıp sarmalamanızda fayda var sevgili Başaklar. Çok uzaklardan bir dostunuzun bulunduğunuz yere taşınması veya sizin onun yanına taşınmanız, çok ani gelişen olaylar veya bir anda bir yolculuğu birlikte planlamaya başlamanız hepsi çok mümkün. Dolunayla birlikte dostluklar yeniden değişecek, gelişecek. Ekip arkadaşlarınız da yeniden değişecek ve gelişecek. Üstelik Jüpiter-Satürn kavuşumunuz iş alanınızda gerçekleşiyor. Sorumluluklarınız artıyor ama bu sorumlulukların altından kalkabilecek çok güzel bir çalışma temposu da yakalayabiliyorsunuz. Bolluk, bereket dolu günler sizi bekliyor sevgili Başaklar. Aman bu iş alanındaki Jüpiter geçişini çok iyi değerlendirin. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar için kariyer alanında gerçekleşen bir dolunay bu. Hem de ekstra gelirlerinizi de artıracak, sürpriz gelirler kazanacağınız bir dolunay. Belki bir anda piyango zengini de olabilirsiniz. Bu sayede kendi işinizi de kurma hevesinde olabilirsiniz. Bunun için de önünüz çok açık sevgili teraziler ve aşk alanında Jüpiter ve Satürn kavuşumu var. Bu muhteşem bir kavuşum. Hem doğru insanı karşınıza çıkarır hem uzun süreli bir ilişkiye evet demenizi sağlar. Çok da kısmeti yükselten bir kavuşum bu. İyi geleceğini, hayırlı uğurlu geleceğini zannediyorum sizlere de. Aman çok iyi değerlendirin sevgili teraziler.
Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar için uzun yolculuklar bitebilir. Artık yuvaya geri dönebilirsiniz veya medya ile bağlantılı bir takım çalışmalar içine girebilirsiniz. Belki bir kitap yazabilirsiniz. Bir basın yayınla ilgili bir alanda çalışabilirsiniz veya bu alanlardan birisinde çalışıyorsunuz. Öyleyse artık yaptığınız şeyleri gözden geçirip sizin de yenilenmeniz gerekiyor. Bu yenilenmeyi eşiniz sayesinde yaratabileceksiniz. Belki birlikte uzun bir yolculuğa çıkmanız da mümkün. O yolculuğu tamamlamak da mümkün ama her şey çok sürpriz olacak. Sizi çok şaşırtacak ve sevindirecek. Bir yandan baktığımızda Jüpiter-Satürn kavuşumu ev, yuva, aile alanınızda hep böyle eşle, evle bağlantılı güzel gelişmeler söz konusu. Belki mülk sahibi olmak istiyorsanız da yine sizin de önünüz açık, şansınız bol sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar mülk sahibi olmaya çalışabilirsiniz. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar için ekstra gelirler ve iş alanında çok büyük sürprizler var. Bir anda daha çok kazanmaya başlayabilirsiniz. Bir anda gelirleriniz de artabilir. Mutluluk duyacağınız bir dolunay dönemi Ocak ayının ilk 5 gününe kadar devam edecek gibi görünüyor. Öte yandan çevreniz genişliyor ama çok sıkı dost olarak kalacak insanlar yakın çevrenizde sizin hayatınıza girmeye başlıyor. Uzun vadeli bir yakın çevre oluşturacaksınız. Belki komşularla daha samimi bir ortam yaratacaksınız. Belki kardeşlerinizle bir biçimde çok daha pozitif bir ilişki geliştireceksiniz. Her ne yapacaksanız kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz bu karantina günlerinde sevgili yaylar. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar için evlilik ve aşk alanında müthiş iki güzel hareket var. Bir dolunay, bir Uranüs transiti. İkisi de sürpriz bir şekilde yalnız oğlaklar için yeni birinin hayatınıza gelmesi. Evli oğlaklar için bir bebek sahibi olmak veya çok güzel bir projenin size sunulması, sizin de projeye dahil edilmeniz anlamına geliyor. Bu nefis. Öte yandan Jüpiter artık para alanınıza geçtiği için gelirlerinizi çok iyi kullanabileceksiniz, artırabileceksiniz ve Satürn de aynı alanda olduğu için birikim yapacaksınız ve çok gerçekçi bir şekilde o bolluk bereketi değerlendirebileceksiniz sevgili oğlaklar. Ama süreç kısa. 5 Ocak'a kadar hemen adım atın, hemen harekete geçin ki o gelirlerden faydalanın. Çünkü o gelirlerin etkisi bir yıl boyunca bolluk bereket sizinle olacak ve eğer ki değerlendirebilirseniz sonraki 12 yıl boyunca bu gelirlerin katkısıyla çok daha yüksek kazanımlar elde edeceksiniz. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar için Sağlık ve iş alanında gerçekleşen bir dolunay. Sağlığınızla ilgili almanız gereken kararlar var. Beslenme düzeninizi değiştirmeniz gerekiyor. İşle ilgili artık size angarya gelen yük olan ve sizi ruhen beslemeyen şeyleri de hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor sevgili kovalar. Aile bireylerinden birinin beklenmedik bir katkısıyla bu kararı alacaksınız. Onlardan büyük bir destek göreceksiniz gibi görünüyor. Artık burcunuzda Jüpiter ve Satürn ve orada kavuştular. Çok büyük değişiklikler sizi bekliyor. Hem iyimserliğiniz, neşenizi, güler yüzünüzü daha net ifade ediyorsunuz. Hem daha disiplinli olmaya başladınız. Daha düzene girmeye başladı. Savruk, belki zaman planlaması yapamadığınız bir hayatınız vardı. Artık her şey yavaş yavaş düzene girecek. Bunun için siz de kendinizi zorlayacaksınız, çabalayacaksınız. Önümüzdeki bir yıl boyunca hem maddi konularda hem genel olarak hayatınız konusunda çok şanslısınız. Umarım bu şansı değerlendirirsiniz ve umarım bu dolunayı da çok iyi değerlendirirsiniz. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, aşk alanınızda gerçekleşiyor. Bu dolunay dost bir burçta gerçekleşiyor. Bir aşkınız yoksa yeni birisiyle tanışabilirsiniz. Bir partneriniz varsa belki daha yakın nişanlanmak veya bir bebek sahibi olmak gibi hayaller kurmaya başlayabilirsiniz. Belki ortak bir projede çalışabilirsiniz. Her ne yapacaksanız sizi mutlu edecek olaylar dolunayla birlikte gerçekleşiyor. Yakın çevrenizden sürpriz yapacak bir insanın katkısıyla olacak bunlar. Bir anda düşlerinizin ötesindeki bir güzel şeye kavuşuyor bulacaksınız kendinizi. Bu dönem tamamen sürprizlerle dolu sizin için. Öte yandan Jüpiter-Satürn kavuşumuna baktığımız zaman iç dünyanızda zaman zaman böyle bir melankolik duruma geçiş, zaman zaman da tam tersi çok aşırı neşeli, arada gidip geldiğiniz bir takım duygu durumları olabilecek değişken duygu durumları içine gireceksiniz. Ama bu sizin kendinizi ve başkalarını çok daha iyi anlamanızı sağlayacak. Çünkü bu değişken ruh hali aslında tam çözemediğiniz bir konu olabilir. Bir takım ruhsal gelişim teknikleri, yoga, meditasyon, şambala, reiki vesaire her ne seviyorsanız onlarla tanışmaya başlayabilirsiniz ve onların çok büyük yararını görebilirsiniz. Bu dönem duygu kontrolünü öğreneceğiniz bir dönem olacak ve daha sonraki yıllarda da bu duygu kontrolü çok ama çok işinize yarayacak sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Evet, biraz hızlıca anlattım. Çünkü sorularınız varsa onlara cevap aramaya çalışacağım. Bir yandan da sorularınıza bakacağım şimdi. Akışta olacak sorular.
Hepinize şimdiden yeni bir yıl diliyorum. Artık kova çağı başladı. Dolayısıyla hayvan hakları, insan hakları, genel kültür, entelektüel bilgi, bilgiye ulaşmak gibi konularda ve orijinal olanı yaratmak gibi konularda çok önemli adımlar atmamız gerekiyor. Her birimizin bunu yapması gerekiyor. Yoksa geride kalırsınız ve arzu ettiğiniz gibi ilerlemez hiçbir şey. Dolayısıyla paylaşımlarınızda da bunu görüyorum. Daha ziyade hayvanlara ve daha ziyade insanların haklarına dönük paylaşımlar yapıyorsunuz. Bu paylaşımları yapanları da ayrıca tebrik ediyorum. Kova çağına uygun olarak yaşamaya çalışmakta fayda var diyorum. Evet, sorularınız var mı? Herkesi ilgilendiren, herkesin bilgilenmesini sağlayacak sorularınız var mı? Zannedersem yok. Peki, YouTube'da izleyeceksiniz efendim bu yayını. Bana da iyi yıllar, mutlu yıllar dileyenleri kucaklıyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, genel yorumlarınız, sorularınız yok. Zannedersem sadece bireysel sorular sormak istiyorsunuz. Evet, peki. O zaman görüşmek üzere bir başka yayında. Şimdilik hoşça kalın.